Sahrap Soysal'la Bir Yemek Masalı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Karadeniz'in benim çok sevdiğim Doğu Karadeniz'in pepeçura dedikleri mor bir muhallebisini yapacağım. Üzüm suyundan yapılıyor. Bu tarifi de bizim efendim gelinimiz, abimin eşi Gülçin Ataman'dan aldım. O çünkü Trabzonlu ve çok güzel yapıyor bu pepeçurayı. Pepeçura için aslında Laz üzümü dediğimiz böyle dışı kalın kabuklu, birazcık böyle yenmeye çok uygun olmayan, genelde suyu çıkarılan bir üzüm türü kullanılır. Ama Ağustos ayında da var hatta. Bulabilseydik onu kullanabilirdik ama biz yine de ona çok yakın siyah bir üzüm çeşidini kullanacağız. 1 kilo kadar üzüm aldık. Şimdi üzümün suyunu böyle makinede sıkarak falan çıkarmayacağız. Bunun posasıyla birlikte pişireceğimiz için tabanı kızdırılmış şöyle bir tencerenin içine üzümlerimizi atıyoruz. Önce üzümlerimizi şöyle bir kendi buharıyla pişireceğiz. Sonra bunların posasını çıkaracağız. Ağzını kapatalım, altını kısalım. Ara sıra sallayarak su da koymayalım. Kendi sıcaklığıyla, buharıyla yumuşatalım. Sonra bunun posasını çıkaralım. Sonra da muhallebisini yapalım. Bakın üzümler yumuşadı ve sulandı. Hiçbir su ilave etmedik. İşte bu istediğimiz kıvam bu. İyicene yumuşadı. Altını kapattık. Şimdi bu üzüm suyunu sıkacağız. Posasını çıkaracağız. Şuraya boşaltalım. Burada bir tel süzgeç hazırladık. Suyu gitti ama biz posasını da sıkmak zorundayız. Bunun için bir bakayım olacak mı acaba? Şöyle bir patates ezeceği vardı. Onu kullanalım. Kabukları ve çekirdeği üstte kalacak. Alta da suyunu çıkaracağız. Hatta ve hatta bir de şöyle bir şey vardı. Bir de bunu deneyelim bakalım elimizi yakmadan. Üzümün suyunu çıkardık. Ama 1 kilo üzümden acaba ne kadar üzüm suyu çıktı onu bir ölçmek istiyorum. Bu şahane bir antioksidan. Gördüğünüz gibi kan yapıcı muhteşem bir meyve üzüm. Bunları bir güzel çekirdeğiyle birlikte kabuğuyla kaynattık. Harika bir üzüm suyu elde ettik. Şimdi litresine bakalım. Bu yaklaşık yarım litre. Yarım litre kadar üzüm suyumuzu gördüğünüz gibi tenceremizin içine aldık. 1 kilo üzümden yarım litre elde ediliyormuş. Şimdi bunu muhallebi kıvamına getirmek için mısır unu ve mısır nişastası kullanacağız.
Bir su bardağı da suyumuz var. Bir su bardağı suyumuzu şöyle kabımızın içine boşaltalım. Benim mısır unum, dikkatinizi çekerim, köy mısır unu. O yüzden son derece lezzetli. Bir kaşık kadar mısır nişastası, bir kaşık kadar da mısır unu koydum. Şimdi bunları karıştırıyorum. Muhallebi pişiriyorum. O yüzden birazcık koyulaştırmam lazım üzüm suyunu. Şimdi ölçüsünü vereceğim size. 2 kaşık mısır unu koyalım. Çünkü genelde Rize'de ve de Trabzon taraflarında Laz üzümünü hep mısır unuyla pişirirler. Bunları bir güzel çırptık. Sonra karıştıra karıştıra efendim üzüm suyunun içine ekliyoruz. Artık bunu altını yakacağız ve bunu kaynatacağız muhallebi kıvamına gelinceye kadar. Kaynadı. Bence katılaştı. Çok iyi geldi kıvamı ama hiç şeker katmadık. Şimdi bakalım üzümün, ben size bir şey söyleyeyim mi? Üzümün kendi şekeri yeter. Hani çok istiyorsanız şöyle bir kaşık kadar şeker koydum. Olağanüstü lezzetli. Şeker zaten kendi sıcaklığında eridi. Şimdi bunu artık biz muhallebi yapacağım ben aslında. Fakat size şu pepeçurayı tek başına göstermek istiyorum. İşte pepeçura bu. Bu şahane bir renk. Hiç katkı maddesi yok. Üzümün kendi rengi siyah, koyuca, çok koyu üzümden yaptık ama Laz üzümü bulamadık. Bunun üzerini de fındıkla süslüyorsunuz ve soğutup sonra sofraya getiriyorsunuz. Şimdi bu tatlı için, yani muhallebi için 1 litre kadar sütümüz var. Sonra un kullanıyoruz biliyorsunuz muhallebilerde ya da pirinç unu. Ama ben bugün yulaf unu çok kullandığım için yulaf ezmesi kullanacağım. Böyle bir bardaktan bir kaşık fazla yulaf ezmesi, yulaf ezmeli bir muhallebi yapacağım. Sonra şeker, şekeri de az katıyorum. Şöyle 2 kaşık kadar şeker katıyorum. Sonra bunun içine biraz böyle 50 gram kadar tereyağımız vardı, onu koyduk. Sonra 1 litre sütümüz var, ilave ediyoruz. Bunu karıştıra karıştıra katılaşıp muhallebi kıvamı oluncaya kadar pişireceğim. Sonra da şöyle 200 mililitre kadar kremayı katıp sonra da blenderlayacağız ya da mikserleyeceğiz. Böylece bir muhallebili pepeçura yapmış olacağız. Ama isterseniz tek başına da pepeçura çok lezzetli. Hiç gerek yok da diyebilirsiniz. Biz yine de gösterelim.
Şimdi pepeçuralarımızın ikinci şeklini yapıyoruz. Şöyle bir güzel kup bardaklarımıza koyduk. Üzerine biraz daha bu yulaflı muhallebinin soğumasını bekleyin. Bakın iki renk. Afiyet şeker bal olsun efendim. Sahrap Soysal'la bir yemek masalı. YouTube kanalımıza bekliyoruz sizi.